Benimle plaja hazırlanın. Şöyle bir mayom ve de bir deniz şortum var. Hemen bunları giyiyorum. Mayomu giydim, bu şekilde oldu böyle. Bence çok güzel. Ve kollarıma ve bacaklarıma güneş kremi süreceğim. Üzerime bunu giyeceğim. Saçımı şöyle bir toplayalım. Bence çok güzel derli toplu oldu. Bu güneş kremini süreceğim. Pastelin bu tintini kullanacağım. Şimdi bunu dudaklarıma da süreceğim. Bu şekilde oldu. Beaulis'in bu kaş kirpik jelini kullanacağım çünkü maskara akarsa çok kötü durur. Bu tintin üzerine bir lip balm geçeceğim. Şimdi de kirpiklerimi kıvıracağım. Şimdi plaj çantamı hazırlayacağım. Havlumu koyuyorum. Güneş kremini koyuyorum. Yüzüme sürdüğüm bu güneş kremini koyuyorum. Yedek bir mayo koyuyorum. Böyle küçük bir tarak alıyorum. Şöyle bir gözlüğüm var, bunu koyuyorum. Deniz ayakkabılarımı koyacağım. Güneş gözlüğüm. Küçük bir vantilatör. Bir tane çikolatalı kahve. Şöyle bir tane toka. Ve cips koyuyorum. Her şeyim hazır. Şimdi gidiyorum. Kocaman öpüldünüz. Bay bay.